Selamünaleyküm. Sayfa on dörtte Elifba dersinden beşinci konuya geldik. Şedde konusu. Şedde üzerinde bulunduğu harfi bir önceki harf ile birleştirir. Yani önce cezim eylemini yapar ve e, harekesiyle okutur. Yani inne kelimesi inne. Yine thümme kelimesi thümme. Daha anlaşılır olsun diye Word dosyası üzerinden göstermeye çalışayım. Ee, ne yapalım? Mesela şedde kelimesi de geldiği için şeddeyi direkt yazalım. Şedde. Şöyle yazımı büyütelim. Evet. Şimdi normalde şedde şu işaretin adı e, evet. Şu işaretin adı şeddenin e, işareti şu. İki tırnak şöyle. Yani şin harfinin, bakın şin harfinin yazılışındaki o dişler sinde de vardı. Yani şinde noktalar olmasa sinin dişleri ya da şinin dişleri diyebiliriz. Şöyle iki tane e, kayık şeklindeki işarete şedde deniliyor. Bu ne yapıyor? Öncelikle kendisine önceki harfin harekesini üzerinde bulunan harfe bağlıyor ve üzerindeki harekeye göre okutuyor. Yani bu aslında şöyle demek. Şedde. Yani birincisi e, iki tane dal harfi var. İki tane dal harfini yazmak yerine bir tane bir tane dal yazılıyor ve üzerine şu işaret konulunca ve hareke ekleniyor. Şedde, şedde gibi. Ee, burada birincisi cezim, sonra da harekeli olan bir harf geliyor. Başka bir örnek yapalım. Mesela ne diyelim? Ee, hakka kelimesini yapalım. Hakka kelimesi. Ee, bunun normalde açılımı nasıl? Ha, kaf cezimli hak normalde olacak. Sonra bir tane daha şeddeli olduğu için, yani idgam gerçekleştiğinden dolayı kalkale vurgu yapmıyoruz. Hakka, hakka, hakka. Bu şekilde yazım yerine hakka bu şekilde kolayca yazılıyor. Şedde de bunu göstermiş oluyor. Son bir örnek daha yapalım. Ee, ne olsun? Eş e, şeddeyi yaptık. Tamam, bir de inne kelimesini yapalım. İn ne kelimesi. O nasıl yazılıyor? İn, in, ne şeklinde. Normalde bakın nun, in ve cezimli ve sonrasında ne geldi? İki tane aynı harf olduğun için bu ne yapılıyor? Otomatikmen tek harfe düşülüyor, düşürülüyor.
İnne şeklinde. İnne, inne. Şeddeli nunları ve şeddeli mimlerde bir tutma eylemi yapıyoruz. Şimdi tekrardan e, dersimize dönelim, cüzümüze. Evet. Şuradaki harften başlayalım. Nasıl okuyorduk? Bir önce bağlıyoruz. Sonra üstündeki harekeye göre ya da altındaki neyse harekeye göre okuyoruz. E, B, E, B, İ, B, İ, B, Ü, B, Ü, B. Bunun harekesi mesela İ, B, Ü, B şeklinde olabilir. Farklı örnekler gelecek. Alıştırmalarını yapacağız. E, T, İ, T, Ü, T, S, İ, S, Ü, S, E, C, İ, C, Ü, C. Dilin ortası üst damağa değerek çıkartıyorduk. Ehha, boğazın ortası. Ehha, ihha, ühha, ehha. Boğazın artık üst kısmı ortasından yukarı çıktık. Ağza yakın olan kısma. İhha, ühha. Mesela bir de esreli okuyalım ikisi de. İhhi. Kalın harf. İhhi. Edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze. Evet, bunlar peltekti. Erra, irra, ürra. Bu e, ra'da ne demiştik? Ra'nın harekesine göre okuyoruz. Eğer öncesi esreli ama ra'daki kendi şeddeli olsa da şeddenin harekesi fethaysa kalın yapıyoruz. Erra, irra, irri olsaydı ince. Ürra, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, üssa. Kalın bir harf. Allah, illah, ullah. Dat harfi nasıldı? Dilin ortası ve arka kısmı tamamen yukarıda. Dilin yanı edras dişi denilen azı dişlerine e, sağdan çıkartıyorsak sağ tarafa ne yapıyoruz? Dişlerin iç tarafına değdiriyoruz. İki alttaki azıyla üstteki azın arasına dilimizi sıkıştırmıyoruz. Allah. Sonra hafiften bir sürtünme. İllah, ullah, İlli de bu şekilde kalınlarda, kesralarda okuyalım. Etta, itta, ütta, itti, ezza, izza, üzza, izzi, e'a, i''a, ü'a, egga, irga, ügga. Kalın bu da. İrri şeklinde bir destek okuduk. Effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ükka ve kesralı. Estağfurullah. İkki, ekke, ikke, ükke, elle, ille, ülle. Evet. Şeddeli harfi tutacağız. Emme. Bir saniye ya da bir parmağımızı şöyle yukarı kaldırıp indirinceye kadar. İmme, ümme, enne, inne, ünne. Sadece şu ikisi. Bunda çünkü gunne sıfatı var. Hem mimde hem nunda. Bir saniye kadar tutuyoruz. Evve, ivve, üvve, ehhe, ihhe, ühhe, eyye, iyye, üyye. Evet. Şöyle ben ekranı biraz küçülteyim. Tamamını bir daha baştan sona siz de okumaya çalışın. Bunu ezberleyelim bu şekilde. Hadi buyurun. Ee, şunu şey yapayım, belirtelim. Mesela ötrede okurken ötreyi okuyacağız. Ondan sonraki harfte dudaklarımızı geri çekiyoruz. E, B, İ, B, Ü, B. Bakın. Ü, B. Dudakları geri geldik. Ette, itte, ütte, esse, isse, üsse, ecce, icce, ücce, ehha, ihha, ühha, ehha, ihha, ühha. Kanlarda bir de kesralı. İhhi, edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze, erra, irra, ürra, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, üssa. Bir de kalın. İssi, Allah, illah, üllah, illi. Kalın. Etta, itta, ütta, itti. Kalın. Esre yaptık. Evva, izza, üzza, izzi. Pelte kalın. Dil ucu ön dişlerden çıkacak.
E'a, İ'a, Ü'a, Egga, İgga, Ügga. Kalın harf bir desteli. İggi, Effe, İffe, Üffe, Ekka, İkka, Ükka. Kalın. İkki, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme, Enne, İnne, Ünne, Evve, İvve, Üvve, Ehhe, İhhe, Ühhe, Eyye, İyye, Üyye. Evet, bir sonraki derslerimiz alıştırma videosu olacak. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.